Burası az önce bahsettiğim videoda duyduğunuz gibi Muradiye Camisi. İşte Muradiye Camisi'nin girişi. Bakalım caminin içi nasıl? Şadırvan camdan yansıyor. İşte burası caminin içi. Böyle yavaş seri çeki çekerek camini size göstereceğim. İşte bu camide Mimar Sinan'ın eserlerinden biridir. Yine Mimar Sinan'ın diğer camilerde yaptığı gibi burada da zekasını, becerisini, kalitesini görmek mümkün. Çünkü yaptığı cami yıllardır ayakta duruyor. Cami gördüğünüz gibi küçüktür. Yerleri böyle desenlidir. Diğer camilerde olduğu gibi. Bu kısımda kadınlar bölümüdür. Burada işte Kur'an kitabı olmayan insanların buraya gelirken Kur'an okuyabilmesi için, mealini okuması için ücretsiz Kur'an kitapları var. Şurası gördüğünüz gibi arada perde var. Perdenin hemen arkasında kadınlar namaz kılıyor. İşte burası da kadınların namaz kıldığı bir alan. Gördüğünüz gibi erkeklerin namaz kıldığı alanda çok küçük. Her yerde kamera var. İşte asırlar önce Mimar Sinan'ın yaptığı Muradiye Camii. Üçüncü Murat zamanı, Üçüncü Murat'ın kendi adına yaptırdığı Muradiye Camii. Bu caminin yapımında emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Bu camide kılınan tüm güzel namazların, güzel duaların hepsinin kabul olması dileğiyle Manisa Turgut.